Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir şey buldum. Size onu göstereceğim. 3 çizgiye tıklıyoruz. Ayarlar, dil, Türkçenin iki üstü. Yani bu da Japonca gibi bir şey galiba. Tamam diyoruz. Hemen açılsın. Dil değişti şu an gördüğünüz gibi. Buradan haberler açılsın hemen. Açıldı. Yanda videolar falan var. Onlardan aşağı kaydırıyoruz. Buradaki maviye tıklıyoruz. En aşağıya. Burada gördüğünüz gibi bir tane resim var. Buna tıklıyoruz. Burada oyunda olmayan bazı resimler var. Hemen yüklensin. Bakın Cordelius, Miko, Sprout, Orman Ruhu Chester, Virüs Şali, Akıncı Cordelius, Melody, Leon, Mr. Ejder Meyvesi, Kit, Draco. Böyle böyle kostümler var. İşte bunlar belki daha sonra oyuna eklenebilir. Mesela şu Max çok güzel. Kit çok güzel. Allah ya of çıktık. Daha var, hemen tekrar bir gireyim. Dur çok kaydırdık ha. Burada şu Belf var. Başsız Sütü. Böyle böyle şeyler var işte. Ben bir tane daha buldum bunun gibi. Hemen aşağıya kaydıralım. Bir şu var ama buna baktığımda bilgilendirmeymiş o. Baktım ben ona. Aşağıya doğru kaydıralım biraz. Daha yok. Evet. Böyleydi. Hemen tekrar normal dile geçmek için gene 3 çizgi en üstteki ayarlar kısmı gözüküyor zaten. Türkiye TV yazıyor ya. Onun yanındakinden tekrar Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Türkçe'de kapatacağım ben videoyu. Ondan tekrar Türkçe'ye döndüm. Yazı hala Japonca kaldı. Heh, geldi. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Videoma like atın. Yorum yazın. Hoşça kalın. Ve bye bye. White demon kaçar. Bye bye.